Tüm vatandaşlarıma selam ve saygılarımı sunuyorum. Biliyorsunuz 31 Mart'taki seçimlerden sonra önceki dönem belediye yönetiminden 900 kusur milyon SGK ve de 200 kusur milyon vergi dairesine borç olduğunu ve de toplamda 1 milyar 270 milyon TL civarında borcumuzun olduğunu tüm vatandaşlarımıza paylaştık. Ve de geçen hafta itibarıyla, yani Ocak ayındaki merkezi hükümetten gelen bütçemizin 66 milyon 291 bin 591 TL kesildiğini buradan sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani geçen dönemin, Sayın Mehmet Çak'ın döneminden kalan borçlarından dolayı 66 milyon 291 bin 591 TL paramızı kestiler. 190 milyon civarında paramız gelmesi gerekirken maalesef 120 milyon civarında paramız geldi. Bizim yaklaşık o civarda bir personel ödememiz var. Yani bizim kendi kendimizin personelimizi ödeyecek, yetecek yetmeyecek kadar bir parayla ancak kendi personelimizin maaşını ödeyebileceğiz. Tabii ki bunu da vatandaşımızın ödediği vergilerle destekleyip ödeyebileceğiz. Ama ancak vatandaşa yapmamız gereken hizmetleri de bu şekilde kısıtlamaya çalışıyorlar. Ben buradan çağrımdır. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve de Sayın Çalışma Bakanı Sayın Işıkhan'a sesleniyorum buradan. Bir an önce gelin yapılandırma çıkarın. Tabii ki borçlar belediyelerde, kamu kurumlarında devamlılık esastır. Borçlar geçen belediyeden geldi, kaldı. Biz ödemeyelim demiyoruz. Ödeyelim ama bu şekilde tamamını yani toplam bütçemizin %40'ına yakını bir kestiğinizde vatandaşı bizi değil, bizimle birlikte belki bizi de silkeliyorsunuz ama esas vatandaşı silkeliyorsunuz. Vatandaşa yapılacak olan hizmetleri silkeliyorsunuz, kısıtlıyorsunuz. Onun için benim talebim Uşak Belediye Başkanı olaraktan vatandaşlarım adına talebim, gelin Sayın Cumhurbaşkanı'ndan ve de Sayın Çalışma Bakanı'ndan talebim şudur. En geç Mart ayında, hatta bu ay veya önümüzdeki Şubat ayında da olabilir, gelin yapılandırma çıkarın. Hem vatandaşın talep olan yapılandırmayı bir an önce uygulayın, hem de belediyelerimizin geçen dönemden kalan borçlarını yapılandıralım. 120 ay vadeyle yapılandıralım ki biz bu borçları belirli bir planlama dahilinde ödemeye başlayalım. Hem vatandaşımızı mağdur etmeyelim, hem de bu geçen dönemden kalan borçları da zaman içerisinde ödeyelim diyorum. Tekrar talebimizi yapılandırma olduğunu tüm vatandaşlarımızla ve de tüm kamuoyuyla paylaşıyorum.